Herkese selam. Kanalıma hoş geldin güzel arkadaşım. Bugün WhatsApp'a gelen bombastik özelliklerden sana bahsedeceğim. Hazırsan başlıyoruz. Öncelikle sizlere WhatsApp gruplarından bahsetmek istiyorum. WhatsApp grup üyesi sayısı 512'ye kadar çıkarıldı arkadaşlar. İnanılmaz bir rakam değil mi? Yani 512 kişi ekleyebileceksiniz gruplara. Yeni gelen ikinci özelliğimiz ise arkadaşlar geri sar özelliği. Yani mesela arkadaşlar WhatsApp'ta mesaj yazdınız. Sonra da benden sil dediniz yanlışlıkla. O mesajı tekrardan geri getirebiliyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız. Benden sil yaptığınız zaman o mesajı tekrardan geri getirebiliyorsunuz. Yani silinmemiş hale geri getirebiliyorsunuz. Arkadaşlar yani üçüncü özelliğimiz gerçekten benim inanılmaz işime yarayacak arkadaşlar. Neden? Arkadaşlar WhatsApp'ta dosya boyutları tam bir başa belaydı. Yani 100 MB gönderebiliyorduk ya. Düşünebiliyor musunuz? 100 MB maksimum dosya boyutunda bir video gönderebiliyorduk. Artık arkadaşlar WhatsApp ne yapmış? 100 MB'dan 2 GB'a kadar çıkartmış bu özelliği. Yani WhatsApp'ta istediğiniz kişiye video atarken maksimum 2 GB'lık bir videoya kadar paylaşım yapabileceksiniz. Bence harika bir özellik. Özellikle de benim dediğim gibi işime yarayacak. Bir sonraki özelliğimiz yine WhatsApp gruplarıyla alakalı arkadaşlar. WhatsApp gruplarından birisindesin diyelim güzel arkadaşım. Böyle yazdın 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 gönderdin. Sonra bir fark ettin ki mesajı yanlış yazmışsın. Yani biliyorsunuz ki bazı telefonlarda otomatik mesaja dönüştürme özelliği oluyor. Bu bazen gerçekten sıkıntı çıkartabiliyor. Bunun sıkıntısını özellikle ben çok yaşadım. Bu özellik gerçekten çok iyi olmuş. Bu herkesten sil özelliğinin dakikası kısaydı. Yani sallıyorum. Mesajı yazdın yazdın yazdın. Bir saat sonra fark ettim mesajı, silemiyorsun. Çünkü niye? Onun süresi geçmiş. Ama şimdi artık herkesten sil özelliğinde arkadaşlar zamanı yani süresi 2 güne kadar çıkartılmış. Diyelim ki sen yazdın yazdın yazdın. Sonra WhatsApp grubuna gönderdin. Sonra seni biri aradı. Kanka sen dedi ne yaptın dedi. Yanlış gruba mesaj attın dedi. Ya da o gruba yanlış bilgilendirme yaptın dedi. Sen de hemen bakıyorsun. Eğer süresi 2 günü geçmemişse yazdığın mesajın hemen silebiliyorsun. Gerçekten harika özellik. Yani bu tarz aksaklıklar özellikle benim başıma geldi. Mesela bir dedikodu duydum mesela. Bir dedikodu duydum. Gitmişim okul grubuna atmışım. Ebe Gamze. Ebe senin el ayarına yani. Gerçekten bu tarz aksaklıklar <laughs> benim geldi. Herkesten sil özelliği kısa süre olduğu için bazen silinemiyordu. O yüzden Bu özellik 2 güne çıkartılmış. Bir diğer özelliğimize çoğu YouTube kanalı değinmemiş. O yüzden ben bastıra bastıra vurgulayacağım ve bunu bilerek sona sakladım. Okunmamış mesajları filtrele diye bir özellik var. Yani diyelim ki çok yoğun bir iş hayatın var ya da ne bileyim üniversite hayatındasın, bir sürü WhatsApp grubuna katılmışsın. O kadar çok mesaj geliyor ki artık yani hangi mesajı okudun okumadın belli olmuyor. Yani bir de şöyle bir durum var. Hani WhatsApp'ta böyle hani bu mesajı okudum, bu aşağı düşsün, işte şunu okumadım, bu yukarı çıksın diye bir özellik yoktu. Artık arkadaşlar WhatsApp ne yapmış? Okunmamış mesajları filtrele özelliği getirmiş. Yani WhatsApp Web'de aktif olan yeni filtreler özelliğine göre okunmamış mesajları filtrelendirebilirsiniz. Bu sayede mesajları kaçırmayacaksınız. Özellikle iş hayatında WhatsApp'ı yoğun kullananlar için önemli bir özellik. Gerçekten kaymak gibi bir özellik. Benim de bu özellik işime yarayacak. Çünkü birçok gruptayız ve gerçekten bazen takip edemeyebiliyoruz. Bahsettiğim özellikler için bu zaten bende vardı diyorsanız şunu belirtmek isterim. Bu özelliklerin çoğu test aşamasındaydı. Temmuz ayında bazı cihazlarda mevcuttu, lakin artık bütün cihazlarda bu özellikler aktif oluyor. Bilginiz olsun. Güzel arkadaşım, sosyal medya ile alakalı yeni haberlerden anında haberdar olmak istiyorsan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeni öneririm. Çünkü bir sonraki videonun ne olacağını belirlemek istiyorsanız YouTube'da topluluk kısmında anketler paylaşıyorum. Kesinlikle takip edin derim. Kanalıma abone olun ki ve bildirim zillerini açın ki attığım videolardan anında haberdar olun. Eğer aklınıza bir şey takıldıysa, Gamze ben bu özelliği göremedim, yapamadım vesaire diyorsanız da Instagram hesabımda bana mesaj atabilirsiniz. DM'lere elimden geldiğince dönüyorum. Haberiniz olsun. Sizleri çok sevdiğimi hiçbir zaman unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.